Atıksız Tarifler Mutfağı'na hoş geldiniz. Kararmış meyveler, kurumuş ekmekler, şekli bozuk sebzeler, artık yemekler. Bunların hiçbirisini atıp ziyan etmiyoruz. Bunlarla birbirinden farklı, birbirinden lezzetli yemeklerle Atıksız Tarifler Mutfağı'nda buluşuyoruz. Atıksız Mutfak'tan herkese merhaba. Bugün mutfağımızda karışık çıtır pide pişireceğiz. Evet, yine bayat ekmeklerimizi bir ekmek bıçağıyla, tırtıklı ekmek bıçağı, çünkü bayat ekmekleri kesmek çok daha kolay oluyor. Gördüğünüz gibi küçük küçük yarım ekmekleri doğradım. Bütün ekmeklerimizi bu şekilde doğradıktan sonra kenara aldım. Arkasından derin bir kaba ekmeklerimi ilave ettim. Şöyle karıştırdım. Üzerine yumurta kırmadan önce ayrı bir kapta yumurtamı bir güzel çırpıyorum yumurtalarımı. Arkasından sütümü ilave ettim ve sütle yumurtayı çırpmaya devam ediyorum. Evet, iyice homojen şekilde çırpılsın. Tuzumu ilave ettim. Tuzumu ilave ettikten sonra içerisine bir miktar kabartma tozunu katıp karıştırmaya devam ediyorum. Evet, iyice karıştırdım. Arkasından ekmeklerimi yumurtalı harcın içerisine katıp iyice karıştırdım. Karıştırdıktan sonra şöyle elimle bir güzel iyice ekmekleri yumuşamasını sağladım ve içerisine sütün ve yumurtanın geçmesini gerçekleştirdim. Ardından burada benim çeşitli malzemelerim var. Jambon kullanıyorum burada. Sizler elinizde sucuk olabilir ya da başka malzeme olabilir ya da katmasınız da olabilir ama ben daha lezzetli ve proteini artması adına ekmeğimizin içerisine bir miktar jambon ilave ediyorum. Ve şöyle küp küp doğradım. Arkasından sucuğum var burada. Sucukları halka halka doğradım, hazır hale getirdim. Biberlerimi yine ince uzun şekilde birazcık böyle kibritten kalın bir şekilde doğradım. Aynı şekilde yeşil biberlerimi de kırmızı biberler gibi doğrayıp sarı biberlerimi de bütün biberleri aynı şekilde doğrayıp kenara ne yapıyorum? Koyuyorum, diziyorum ve kiraz domateslerim var. Kiraz domateslerimi de halka halka doğradım. Bir miktar mısırım var. Bir tepsiye alıyorum. Bir tart, herhangi bir tepsi olabilir. Ben tart tepsi kullanıyorum. Yine ekmeklerimi bir güzel dizdim. Şimdi üzerine yapmış olduğum, daha doğrusu doğramış olduğum jambonu, sucukları, öncelikle jambonla bir güzel şöyle bir pizza gibi de düşünün ama ben buna pide demeye uygun gördüm. Arkasından mısırlarım var.
Mısırlarımı her tarafa gelecek şekilde koyup sucukları, daha sonra renkli biberlerim vardı doğramış olduğum yeşil, kırmızı, sarı. Onları da bir güzel dizdikten sonra, evet, görsellik de çok çok önemli çünkü. Evet, yine domateslerim var. Domateslerimi de ilave ediyorum üstlerine. Ve gördüğünüz gibi rendelenmiş kaşar peynirleriyle beraber üzerine koyup artık fırına gitmesi için karışık çıtır pidem hazır hale gelmek üzere. Evet, birazcık daha peynir katalım. Bol miktarda peynir olsun. Yerken böyle daha böyle keyifli bir hale gelsin. Evet, şöyle güzelce ne elim yardımıyla şöyle her tarafa homojen bir şekilde dağıttım. Birazcık bastırıyorum böyle. Çok da fazla bastırmadan hafif böyle yapıp, benim fırınım her zaman fırını yapacağım zaman, kullanacağım zaman yüz seksen derecede. Şimdi ben hemen fırına gidiyorum ve arkasından gördüğünüz gibi on beş dakika sonra benim karışık çıtır pidem hazır. Afiyet olsun.